Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition 0.2 Survival'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Önce söylediğim gibi arkadaşlar taş demişim. Tahta kazdım birazcık. Fazla kazmadım ya. Her neyse. Burada kolay oynayacağım ben. Şimdi ev yapmaya devam edelim. Bu arada yatak demişim. Yine şeyi açayım. Yarım saattir videoya giremiyorum da şey oldu. Sen kafayı yedim. Burada mobilyanın tanıtım videosunu çekeceğim çok yakında. Yakında değil. Bunlardan değilimdir yani. Bir hafta bir ay sonra çekenlerden değilimdir yani. Aşağı atladım. Yine aşağı atladım ben. Ne biçim insansınız siz, aşağı atlıyorlar. Oğlum, bu niye benim aklıma geldi? Bir anda saçma saçma şeyler aklıma geldi. Her neyse. Şu şöyle hop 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 hop. Hop. Aa, güzel ev yapacağım ya. Güzel layık bir ev yapacağım ama. Burada şey üst katta yapacağım. Burada arkadaşlar ben yatak şeyden. Şu suyun içine attım. Yoksa arkadaşlar uyuyamayız, sabah olmaz. Ben size çeyizeydi arkadaşlar almayacaktım. Keşke çekeyim. Benim suçum değil, Minecraft'ın suçu. Şeyi kapatacağım. Yatılmıyor, yatılmıyor. Yuh. Şimdi demek almam gerekiyor değil mi? Ya abi ama daha yukarıda atlamam gerekir.
Evet, şimdi şöyle bir. Yuh lan, buradan sana nasıl tıkladım? Mucize. Böyle yaptım, sandığa tıkladım lan. Sihirbaz mesleğini. Nasıl yaptım lan ben? Çok değişik. Çok değişik. Çok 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 acayip acayip. Evet arkadaşlar, üçlü kapı yapacağım. Üçlü kapı. Şurayı kapat. Yok, böyle ikili kapı oluyor ama. Tam bir tanesi kalsın. Bir tanesi başka yere koyarız. Taş küreğim nerede benim? Diğer yere tıklayamıyorum ya. Uf, çok saçma. Hı, tıklıyorum. Şöyle hop. Şıp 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 şıp. Şöyle şu kazayım da. Bu da biraz küçük gibi geldi ama. Ya küçük olsun tamam ya. Küçük olursa da olsun, ikinci katta yapacağım. Küçük ama şirin olacak evimiz. Burada split kontrolüne giriyor şey olunca. Hareket ettirmeyince bu herhalde. Bakın buna geçince niye ben ha, geçiyor. Uy. Ben bunu bilmiyorum. Biz burada doğacağız. Önce burada doğacağız. Güzel. Evet, güzel oldu. Minik bir evimiz. Olacak da tahtalarım bitti ya. Birazcık daha taş kazacağım. Arkadaşlar, videoyu durdurup arkadaşlar ben taş kazacağım birazcık. Böyle durdurup geliyorum. Birazdan geliyorum. Ağaç kazıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yoksa evet, devam ediyoruz. 36'lık ağaç kazıp geldim. Şöyle mi çevirelim. Hop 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 hop.
Şimdi üst kata başlayalım. İkinci kat için. Evet, şurada üzerine mezarın gelmesi iyi olmuş ya abi. Durdurdum video. Bodrum kat, bodrum kat sen olaylarında. Aa, acıkmışım oğlum ben. Bir tane fırın yapayım. Bir dakika, şunları alayım bu arada. Bunu ve fırın odası yapacağım. Burada üstte fırın odası yapmayı düşünüyorum. Tavuk etim var. Şimdi şu üstü bayağı bir şuralarını. Bir balkon yapmayı falan düşünüyorum. Eve. Böyle ben yani böyle ilk 2-3 bölüm ev yapacağız herhalde biz. Çünkü abi 30 dakika falan ev olur. Durdurup ben ağaç kazarım. Ondan sonra gelirim. Ev yapmaya devam ederim yani. Üstünü hemen kapatayım da ilk önce. Şimdi öncelikle bir tane meşale yapacağım. Meşale spamlanmasın diye. Yaratık spamlanmasın diye. Şuralara. Burası ne? Evet, şöyle bir ev oldu. Yatağı da şöyle şuraya. Crafting table şöyle şuraya. Ne, nereye koydu? Ben bir tane crafting table vardı lan. Bir tane daha, iki tane crafting table. İki tane crafting table. Çok çalışıyorum, evet. Sandık. Sandık oraya geçtikleri buradan dolduralım. Yok, tahtaları niye koyuyorum? Tüyü koyayım. Tavuk etini koyayım. Saplinglere, sapling, not, gravel'ları koyayım. Andeziti koyayım. Şunları koyayım.
Topraklar kalsın abi. Evet arkadaşlar, burada da videomuzu bence duralım. İşte merdiven. 3 tane yeter herhalde. Evet. Girişini nereden yapmamız gerekiyordu? Bu taraftansa yandık. Bu taraftan. Evet, videodan önce ben bunu alıp şu tarafa taşıyacağım. Yataklar burada kalsın ama. Crafting sandığı buraya taşıyacağım. Buraya da kapı yapacağım. Arkadaşlar. Şu merdivenleri de üst kata da şuradan çıkış olsun. 1, 2, 3. Şöyle aç abi üstünü. Ve arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.